Ah eşeğim, inatçı eşeğim, her yükü taşımaz benim eşeğim. Upuzun kulakları, çok güzel gözleri var. Eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı. Ah, ah eşeğim, inatçı eşeğim, kızdırmaya gelmez benim eşeğim. Onu kızdıran yanar, hemen bir çifte atar. Eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı, eşeğim, eşeğim. Ah, ah eşeğim, inatçı eşeğim, hep der benim eşeğim.
Bu Vitalis'te bir çocuk vardı. Asas'tı.
Sesini bir duysanız hemencik tanırsınız.
Adı aklıma gelmedi. Diyeceğim. O aklıma gelmedi.
Ah, ah eşeğim, inatçı eşeğim, inatçı mı inatçı benim eşeğim.
Gelse diyeceğim. Ya item değil ya. Burada da oynuyor da. Biz küfür muhabbetinden açıldı konu. Çocuğun adı neydi ya? Dur bakayım.
Karpuzu çok sever, hemen aklına düşer. Eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı, eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı, eşeğim, eşeğim.
Şeygil'den ayrıldık, oynamıyoruz, desteklemiyoruz onları falan dedi.
Ah, ah eşeğim, inatçı eşeğim, inatçı mı inatçı benim eşeğim.
Burada dedi. Ha, Georgie Ovel var ya. Georgie Ovel. Ha, o onunla.
Gezmeye bayılır, beni üstünde taşır. Eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı, eşeğim, eşeğim, inatçı, inatçı, eşeğim, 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 eşeğim.
Kahpe savarım biliyorsun kanka.
Ah, ah eşeğim, inatçı eşeğim, inatçı mı inatçı benim eşeğim.
Oğlum 3 tane price arkamdan DB Malistor, DB Malistor. Bu ne ya? Ha? Klasikliyim, klasikliyim. Ana. Yok daha yemek hazırlanıyor ondan geldim. <laughs>
Sabah uyandım, pijamamı çıkardım. Bulunca pantolonu bir bacak sağa, bir bacak sola.
Kardeşim. Kardeşim. Eşekten düşen benim.
Hemen içine daldım.
Bir de sensin. Ah karıcığım.
Etrafıma bakındım, hani nerede kazığım?
Yok yok, çocuklar ben yemeyecek mi spa?
Bak işte orada, bir kolum sağa, bir kolum sola.
Yedi mi? Ha iyi tamam, yok gelirim, bir şeyim yok aşkım. Gelirim ya.
Şimdi güne hazırım.
Tamam hayatım. Sen nasıl istiyorsan hayatım olur.
Giyinelim sabah kalktıktan sonra. Giy giy giyinelim hep banyodan çıkınca. Giy giy giyinelim gezmeye gitmek varsa. Giy giy giyinelim giyinmeden önce yatağa.
Ya yalnız konuşurken burnumun dibinde dikti var ya. <laughs> Ebru. Tamam tamam.
Sabah uyandım, pijamamı çıkardım.
<laughs>
Bulunca pantolonu, bir bacak sağa, bir bacak sola.
Biz haddimizi biliyoruz kardeş.
Hemen içine daldım.
Ya oğlum bir
Etrafıma bakındım, hani nerede kazığım?
çocuğum, abicim, abicim beni bir rahat bırakır mısın?
Bak işte orada, bir kolum sağa, bir kolum sola.
Bak. Bak, kritiğim dönüyor.
Şimdi güne hazırım.
Ben uyardım mı? Şahitsiniz.
Giy giy giyinelim sabah kalktıktan sonra. Giy giy giyinelim hep banyodan çıkınca. Giy giy giyinelim gezmeye gitmek varsa. Giy giy giyinelim giymeden önce yatağa.
Evet, benim şu an yayın açık abi bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki gidiyor. DC'den ses veriyorum yoksa ödeme yapmıyoruz diyor.
Kedi, köpek, inek,
Master selam kanka, bak ses veriyorum. Paraları acukkala.
horoz, koyun, ördek, balık.
Masrafımız çok, destekle bizi.
Ben bir kedi gördüm yolda miyav dedi.
Evet like'lar, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir köpek gördüm sonra hav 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 dedi. İnekten bir süt istedim mö dedi.
Strive for Better'la Dragon'lu 9 Moonlight'lı PK'mız başlamıştı.
At geldi sonra koşarak dedi. Horoz uyandırdı sabah ü ü ü diye. Koyunlar meyliyor ot yesinler diye.
Kanka çok saçma buradaki ya ekran oyun ayarları anlamadım.
Ördekler vak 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 yürürler paytak paytak.
Sildim, kaldırdım, düzelttim.
Balıklar sessiz sessiz yüzüyor sularda.
Gene hiç bana mısın demiyor. Babacım dur.
Kuşlar cik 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 öterek uçarken havada.
Dur oğlum dur. Dur Ato dur dur.
O da ne kocaman bir ayı geliyor, kaç kaç kaç.
Ya oğlum o kadar kovaladım kovaladım geldi vurdu KS'lerin elimden aldı ya.
Kedi, köpek, inek, at, horoz, koyun, ördek, balık.
En uygun şey yapıyorlar ya. Abo babacım ne o? Ne paşam o?
Haydi sen söyle şimdi kim miyav dedi?
Benim bir tane daha Moonlight yapmam lazım hemen yanına.
Kedi, kedi miyav dedi. Şimdi sen söyle bakalım köpek ne dedi?
Adam düşüremiyorum ya.
Hav hav dedi.
Kankacığım Price'ları yarmam lazım benim.
Dedi.
Çift Moonlight'la yarıyorum.
Dedi. At geldi koşarak sonra bize ne dedi?
Bak 4 kişiler tam, tamam mı? Bak 4 kişiler şahitsiniz. Şimdi şu biri
Dedi. Sabah bizi uyandıran horoz ne dedi?
yok almam. Şu ikisi, şu iki, tamam mı? CS'mizi taktık.
Peki ot yemek için koyunlar ne dedi?
İzliyor musun yayını?
Dedi. Kim yürür paytak paytak vak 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 vak.
Üzüldüm seninle bırakalım.
Ördekler, ördekler vak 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 vak. Peki kim sessiz sessiz yüzüyor sularda?
Yok müzik yok. Arkada çocuk çizgi film izliyor. Onu duyuyordur belki.
Balıklar, balıklar yüzerler sularda. Kuşlar cik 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 öterek uçarken havada. O da ne kocaman bir ayı geliyor, kaç kaç kaç.
Geldim hayatım.
Kedi, köpek, inek.
Yayına kısa bir ara. Kaldığımız yerden birazdan devam edeceğiz. Geldim bir tane.